Tarihte İz Bırakan Kadın Örgütleri. Beyaz Konferanslar. Hazırlayan Emine Ortakaya. E alt çizgi Mine alt çizgi Ortakaya et hotmail nokta com. Seslendiren Münevver Ertürk. iki. bin dokuz yüz on birin Beyaz Konferansları. İlk arabanın getirdiği beyaz kadın kalbime uçucu bir heyecan verdi. Ve sonuncu sadayı vürut, son iskemlenin de dolmasıyla birlikte iki yüz elli kişilik beyaz bir içtimaın, topluluğun teksif ettiği yoğunlaşmış izdiham ile şaşırdım. Hatibe Fatma Nesibe Hanım yine öyle saf ve dindar, başının ve kollarının bütün vüsatiyle huzarı selamlayarak yüksek kürsüye çıktı. Sonra sanki duvarların arkasından gelen mütereddit, okşayıcı bir sesle "Bugün üç yüz kişiyiz değil mi hanımlar?" diye başladı. Demek hiç aldanmıyorum ve bu cesaretle iddia ediyorum ki içtimamıza vakıf olsalar üç yüz bin hatta milyon kadın bize hiç olmazsa kalben iştirak edecekler. Aa, bunu küçük görmeyiniz hanımlar. Bir kere üç yüz kadın milyon dudak demektir ve lisan bilirsiniz ki kadınlardır. O halde vereceğim şu birkaç konferansla ben üç yüz bin refikama, kadın eşlikçime, telkini hakaike muvafık, gerçeği telkin etmede başarılı olursam siz niye olmayasınız? Bu kuvvet sizden niçin beklenilmesin? Her şahsa üç bin kişinin isabeti pek açık, pek aşağı bir hesapla gösterir ki, her birimizin üç biniyle dokuz milyon kalbin, hele kadın teşebbüsünün müzahiri, istinadı, kadın girişiminin yardımcısı, güvencisi olacağız. Değil mi? Ve bu az bir kuvvet mi? İşte Arşimet'e rağmen kainatı mihverinden, evreni ekseninden koparacak yeni bir manivela, kaldıraç kuvveti daha. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet'in ilanından sonra toplumun her kesiminde bir canlanma oldu. Azınlıklar, değişik siyasi gruplar, kadınlar hak hukuk mücadelesiyle harekete geçti.
Tabii bu gelişme bir günde ortaya çıkmadı. Özellikle Osmanlı kadınları yıllardır dünyadaki kadın hareketiyle uyum içinde yayınlar, toplantılar yapıyordu. Tanzimat sonrası dönemde kadınların örgütlü hale gelmesini sağlayan dernekler kurulmuştu. Bu örgütlenmeye dernek düzeyinde olmasa da katkı sağlayan konferanslar da düzenlenmişti. Kadınlar haklarını istemek ve kendilerini ifade etmek için bir araya geldiler. Bu konferansların içinde oldukça dikkate değer olan Beyaz Konferanslardı. İkinci Meşrutiyet'ten sonra başlayan ve on kez toplandığı düşünülen konferanslar, katılanların beyaz başörtüsü takmaları ve salon duvarlarının beyaz olması nedeniyle bu adla anılmaktaydı. bin dokuz yüz on bir yılında Kadın Dergisi'nde yayınlanan metinler göz önünde bulundurulduğunda Fatma Nesibe Hanım'ın konuşmacı olduğu konferanslar bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'da bir konakta kadınlar için düzenlendi. Bu konferansların üst düzey bir bürokrat ya da paşanın kızı olduğu tahmin edilen, kimliği tespit edilemeyen P B mahlasını kullanan bir kadının evinde yapıldığı ve bir çeşit bilinç yükseltme ve feminist manifesto sayıldığı bilinmektedir ve R B imzasıyla Kadın Dergisi'nde yayınlanmıştır. bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'da bulunan bir konakta Beyaz Konferanslar başlığı altında düzenlenen konferanslara üç yüzden fazla kişi katıldı. Oldukça radikal söylemleri olan Fatma Nesibe Hanım'ın verdiği konferanslar büyük ilgi görüyordu. Kadın Dergisi'nde yayınlanan Beyaz Konferans başlıklı yazının bazı bölümleri Fatma Nesibe Hanım'ın fikirlerine örnektir. Ah şu zayıf kollarımda kuvvet olsaydı, hilkat bana da bir demir pençe, sert bir kalp verseydi, yapacağım ilk iş birçok erkeğin kafasını paralamak olacaktı. Fakat manen bunu kabul edemeyiz hanımlar. Bugün kadın nedir? Erkeklerin kadınlara karşı meşhuru alem olan, herkesin bildiği, nezaketlerine rağmen sorarım. Bir alet-i zevk, bir çocuk makinesi, tatlı bir etten başka bir şey mi? Her asrı tetkik ediniz. Erkekler hep fena. Yazıda bunlar gibi çarpıcı birçok ifade bulunmaktadır. Fatma Nesibe Hanım, o dönemin mücadele eden kadınlarının ruh halini, erkek egemen düzene tepkilerini çok sert bir dille ortaya koyuyor. Şimdiki esaretimizin, şu mazlum, kanlı esaretin tahammüllerini evailde, ilk zamanlarda, o meşhum, korkunç zamanlarda aramalıdır.
Ah evet diyorlar ki kadınlar hangi haktan bahsediyorlar? Hakları varsa hilkatten, yaratandan istesinler. Ondan şikayet etsinler. Onları manen, maddeten zayıf ve kabiliyetsiz yaratan biz değiliz ha. Fatma Nesibe Hanım kendi öfkesini ise şöyle dile getiriyor. Maksat pek açık, pek aşikar. Bizi mazlum, küflü, sefil bırakmak istiyorlar. Tenevvür, aydınlanma onların işine gelmez. Çünkü şu gece açılsın onların bütün cinayetlerini göreceğiz. Şimdiye kadar topraklara gömülen kadınlık dirilecek. Onlarla beraber birçok da hukuk dirilecek. Artık ne muştalayacakları, yumruklayacakları sine, ne kıracakları kafa kalacak. Artık tekmelemek için kalkan ayaklar kırılacak. Fatma Nesibe Hanım, kırlık alandaki kadınların durumunu şöyle özetliyor. Kadın orada ölen öküzlerin haleti, topallayan kadınların muavini, yardımcısı, zaruretin, sefaletin timsalidir. Aradan yüz yıl geçti. Erkekler halen kendilerini kadınlardan üstün görmeye devam ediyor. Ev içinde başvurdukları şiddetin cezasız kalmasını istiyorlar. Kadınların karşı karşıya kaldıkları sorunlar, nedenleri, çareleri bu konferansların konusunu oluşturuyordu. Konferans metinlerinin Kadın Dergisi'nde yayınlanması, dönem kadınının görüşlerini anlamak açısından önemli bir fırsattır. Ve bu tür seminer ve konferans dizileri tarihimizde kadınların örgütlenmesini basın yayın kadar destekleyen ve cesaretlendiren bir durumdur. Selam olsun o dönem kadınlarına. Kaynakça H T T P S iki nokta çift yan slash serbestiyet nokta com. iki bin Kadın Hareketi'nin yüzyılı. Kadın Eserleri Kütüphanesi. yirmi iki Aralık iki bin yirmi dört.